Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Pınar abla.
Nasılsın Mineciğim?
Biz bugün anneannemle parka gittik.
Ya.
Ben de un bitmişti evde Münevver Hanım, o yüzden geldim.
Pınar, sen de annene un taşırken yardım etmek için mi geldin?
Yok babaanneciğim. Annemi gelirken görünce ben de Mine ile seni görürüm diye annemin peşine takıldım.
Pınar abla biliyor musun ben kaydıraktan kaydım, çocuğun biri de anneanneme süslü dedi.
Ya.
Mineciğim, güzel bir şey yapmış gibi bir de anlatıyor musun?
Ama anneanne.
Aması yok. Kaç kere söyleyeceğim sana böyle şeyleri yapmak küçük bir hanımefendiye yakışmaz diye.
Özür dilerim anneanne.
Münevver Hanım, biz müsaadenizle artık gidelim.
Müsaade size.
Hepinize iyi günler.
Sen nereye gidiyorsun Ayfer?
Eve gidiyorum Münevver Hanım.
Un almaya gelmiştin ya, unu almadan mı gideceksin?
Ha, doğru. Ben tamamen unuttum.
Emektar, Ayfer'e un ver.
Tabii hemen.
Görüşürüz Mineciğim.
Mineciğim sen de git üstünü değiş bak, aldığımız kitaplara bir bak, tamam mı?